Chopping board. Kesme tahtası. Blood and glory. A knife. Çok güzel bir bıçak arkadaşlar. Umarım hazırızdır. Ama önce bıçağımın güzelliğini paylaşayım sizlerle. Blood and glory dedi ya. Oo, çok dikkat etmek lazım, çok. Blood, kan demektir. B'yi F yapın. Flood, su baskınını ifade eder. My finger let a flood of blood. Parmağımdan kan fışkırıyor. Tabii çok aşırı bir kullanımdır bu. Edebi bir kullanımdır. Vücudun daha büyük parçalarından fışkıran kanlar için flood of blood denilebilir. Ben olayı böyle biraz dramatize etmek istiyorum ve diyorum ki oh my gosh, my finger let flood of blood. Aman tanrım, parmağımdan kan fışkırıyor demiş oldum arkadaşlar.